Hacılar, bugün YouTube'a video açacağım. Nasıl? İyi, güzel değil mi? Bakın burada kim var? Tuğlacı Yusuf.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Hacı şimdi bir şey yapacağız.
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Bana katma. Şunu aç da içine atıyorum şunu.
La oğlum şimdi güzel bir şey yapacağız. Yusuf gel.
Ya oğlum Sana güvenmiyorum ben.
Ya bir gel. Abi gel gel. Gel.
Yeni yayıncı götü kalktı.
La Yusuf gelsene bir.
Ya ne var oğlum?
La bir gel. Bak şuraya git. Dediğim yere git.
Terbiyesizlik yapma.
Bak bu taraftan git gel. Nerede? Şu en dibe git, gözükme. Ama şöyle yapacağız, bekle. Hacı Cavcav neredesin lan?
Alo, ben Abbas.
Ben Kemal. Geliyorum.
Hey hey. Şöyle bir resmini çekeyim lan, güzel duruyorsun. Vay vay vay. Hacı bura nasıl bir yer ya? Burada iyi video çekilir ha. Efendim. Bayram el salla. Berke. <laughs> Arkadaşlar bu videoya 200 beğeni gelir. Gelir bence. Gelir. Gelin sizi burayı gezdireyim. Efendim. Açacağım, bekle. Bakın burada eski bir tuğla fabrikası. Biz buraya çekim için geldik. Daha doğrusu bakmaya geldik. Burada efsane bir video çekilecek. Video güzel olacak. Bilmiyorum sizce nasıl olacak da. Şöyle bir fabrika arkadaşlar. Felaket bir şey ya. Bayağı büyük. İçeriği gezdireyim istiyorsanız size. Buraya büyük bir ekiple gelmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel bir video olur. Bakalım ekip ayarlarsam video çekmek için geleceğiz. Bizim burada ufak bir işimiz vardı. Şöyle. Ondan sonra kaçacak bayağı yer var. Şöyle.
Şöyle dağlık yerlerimiz var. Tepe ekilmiş yerler. Çalı, taş, tuğla. <laughs> Ondan sonra tinercilerin bulunduğu yer herhalde, bilmiyoruz ama bakacağız. Ah. Mustafa falan yazmışlar. Bakınsana. Mustafa yazıyor burada. Şöyle bakın. S var. Aha, benim baş ismim. Şurada ne yazıyor? Mavi mi yazıyor? Bayram burada ne yazıyor lan? S yazıyor. Kalp Sertan yazıyor. Bir de Yusuf yazıyor. İlginç. Çok güzel bir yer. Şöyle. Yani bura yıkılmış. Üst tarafı da var arkadaşlar buranın. İzi tutukor diye yazıyor. Bayram tabii ki.
Oğlum o gavat utanma de hadi.
Öpem ağam.
Siktir.
<laughs> Ay. Oğlum buraya gaz harcadık. Parasını çıkartmam lazım bunun.
Mesela bir para çıkartacağım ya.
<laughs> Bu videoyu arkadaşlar bağış açıyorum, bağış atın, tamam mı?
Amına kodum. Oradaki ocağı sen istemedin mi? Al sana ocak yapacak malzeme.
Arkadaşlar biz mangal yapıyorduk. Aklımızda video bile yoktu. Yusuf. Sertan nerede Yusuf?
Şurada kapı amına kodum, aç şunu.
Yusuf kapı nerede?
Yusuf kapı nerede mi?
Yusuf. Kapı nerede?
Aç oğlum şu kapıyı ya.
Açayım. Sertan arabayla takasa gireceğim.
Bunlar.
He. <laughs> Hadi siz bagajı göstereyim arkadaşlar. Çok örnek bir arabadır bu. Bak iyi izleyin.
Telefonumu da arabaya koyayım da.
Lan yangın tüpü nerede?
Sertan aldı.
Babam almış herhalde. Ne ara aldı?
Sertan mı? Sertan ne alakalı? Suyu elime bir tutsana da. Ya da hatta tutma şimdi. Şu şeyleri bir daha uğraşacağız ya.
Aa. Böyle ya, ilginç fabrika işte, güzel. Felaket bir fabrika. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şurada ormanlık ağaçlar maaşlar var. Mangallık yer. Bura böyle. Güzel yani.
Tofaş mı lan bu?
Niye oğlum, köyde görmedin mi? Adam dört tane tekerin dördüne de taş koymuş.
Biz bunda zaten bunun yüzünden Bolu'ya gittik yanlışlıkla.
Bak bunu buradan alın.
Bolu sınırından döndük. Ankara'dan çıktık, Bolu'da bulduk kendimizi.
Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
Dıt tararat tararat. Böyle büyük bir fabrika. Güzel ama. Beğendim. Güzel yani. Ah. Şöyle bakıyorsunuz. İlginç, güzel bir yer aslında da. Bilmiyorum nasıl bir video çekiyor. Aklımda bir şeyler var ama bakacağız. Bayram, bu araba çamur oldu. Yıkayacaksınız ama. Arabayı yıkayacaksınız oğlum. Her yer çamur oldu ya. Tekerleri çamur değildi.
Nereleri çamur değildi?
Tekerleri dışı çamur değildi ki, içi çamurdu.
Yok amına koyayım sana böyle şöyle böyle şey veriyorum.
Aha. Buradan da bir giriş var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ah. Lan. Şşş. Oğlum güneş vuruyor çok pis ya.
Güneş yok, nereye vuruyor amına koydu.
Gözlüğüm nerede benim? Bayram. Yusuf, Sertan'a bir şey söyle lan.
Bir şey söylemeyin ya.
Sertan'a atacağım bunu, dur bir. Gruba atacağım.
Ya.
Hiç şey yapmıyor, hareket etmiyor amına koydu.
Sertan, arabana parça bulduk oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Şurada bir yerdeydi lan. Adam getireyim.
Neredeydi?
Şurada bak, ileride duruyordu.
Hadi hadi.
Tofaş parçası.
Kapı şey lan, kapı kulpu.
Terbiyesizlik yapma.
Kapı kulpuymuş.
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz
Duy bak, gel al buradan.
Kanka suyu elime bir döksen.
Şunun eline su verin. Hadi görüşürüz. Abone olun. Sertan abone ol bak.